Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Selahattin Çetin, matematik öğretmeni. Bugün sizlerle açılar konusunu işleyeceğiz. Açı nedir? Ee, başlangıç noktaları aynı olan iki ışının oluşturduğu şekle biz ne diyoruz? Açı diyoruz. İki tane ışın var, bir tane ortak noktası var, birleşiyorlar ve beraber açıyı oluşturuyorlar. Baktığımız zaman burada yandaki şekle başlangıç noktalarının E olan E D ışını ve E F ışınlarından oluştuğunu görüyoruz. E D ve E F ışınına açının kolları diyoruz arkadaşlar. Yani şu E D ışınıyla şu E D ışınıyla E F ışınına şuraya arkadaşlar biz açının kolları veya kenarları diyoruz. Başlangıç noktasına yani E noktasına ise arkadaşlar açının köşesi diyoruz. Açının köşesi önemli. Niye önemli? Okurken de açının köşesinden çok fazla yararlanıyoruz arkadaşlar. Demek ki açının köşesi ve kolları diye elemanları var. O zaman yukarıdaki açıyı bir sembolle gösterecek olursak arkadaşlar şöyle söyleyebiliriz bakın. D E F açısı diyebilirsiniz. Bakın D E F açısı diyebilirsiniz. F E D açısı diyebilirsiniz. Bakın F E D açısı diyebilirsiniz. Ya da sadece E açısı da diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani sadece köşeden yararlanarak da açıyı söyleyebilirsiniz. D E F, F E D veya E. Herhangi birini kullanmanız bizim için yeterli arkadaşlar. Şimdi bir açı bir düzlemi kaç parçaya ayırır arkadaşlar? Şimdi burada aslında şöyle e, tuzak bir soru var arkadaşlar. Şekle baktığınız zaman dersiniz ki hocam bir iç bölge var, bir dış bölge var, değil mi? Bir de açının kendisi vardır arkadaşlar. Açının kolları vardır. O yüzden bir açı düzlemi iki değil arkadaşlar. Üç parçaya ayırır, üçe ayırır. Açının, açının kolları arasında kalan bölgeye açının iç bölgesi denir. Bak buraya iç bölge denir. Açıyı oluşturan ışınlara açının kolları veya açının kendisi denir arkadaşlar. Açının kendisi denir. Açının kolları ve içi haricinde kalan diğer kısma da biz ne deriz arkadaşlar? Açının dış bölgesi deriz. Hocam bununla ilgili soru gelir mi? Gelebilir. Nasıl gelir mesela? Oraya üç beş tane nokta yazar. Der ki hangi noktalar açının iç bölgesinde kalmıştır? Hangisi dış bölgesinde kalmıştır? Hangisi açının üzerindedir şeklinde basit basit sorular gelebilir arkadaşlar. Bir açının kolları. Şimdi açı dedik, bir de açının ölçüsü var arkadaşlar. Onu da sembolle göstermemiz lazım. Bir açının kolları arasındaki açıklığın sayısal ifadesine açının ölçüsü denir. Örneğin bir A açısının ölçüsünü şu şekilde gösterebilirsiniz. Bakın A açısının ölçüsü S. Yani orada küçük S harfini ölçü olarak düşünebilirsiniz. Veya yine A açısının ölçüsü buradaki küçük M harfini de, yani S harfi de kullansanız kabul, M harfi de kullansanız kabul, kabul yani bir sıkıntı yok.
Yukarıda verilen açı, buradaki açıya baktığımız zaman arkadaşlar dik açı olduğunu görüyorsunuz. Bakın mesela bunu şöyle yazabilirsiniz. Hani S kullanalım. A B C açısının ölçüsü doksan derecedir diyebilirsiniz. M ile de yazabilirsiniz. Tersten yazabilirsiniz hatta. M C B A açısının ölçüsü doksan derecedir diyebilirsiniz. Hatta bakın sadece S B açısının ölçüsü eşittir doksan derecede diyebilirsiniz arkadaşlar. Hangisini isterseniz bakın. İstediğinizi ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Açının ölçüsü ifadesi. Aşağıdaki şek aşağıda verilen şekillere göre istenen ölçüleri bulunuz demiş arkadaşlar. Aslında hani şu an bizim yaptığımız şey sadece açıyı okuma. Onu da söyleyeyim yani. Şu an biz açı nedir, nasıl okunur o bölümdeyiz arkadaşlar. A C B açısının ölçüsü bakın. A C B açısının ölçüsü kaç dereceymiş? elli iki dereceymiş. B C D açısının ölçüsü bakın. B C D açısının ölçüsü kaç derece? yüz yirmi sekiz derece. B C F açısının ölçüsü kaç e, kaç derecedir demiş. Bakın B C F. B C F'nin kolları arasında hangi açılar kalmış? elli iki ve altmış altı kalmış. Hocam hangisini yazacağız? Toplamını yazacaksınız arkadaşlar. O zaman elli iki ile altmış altıyı toplarsak altı, iki daha sekiz, beş, altı daha on bir. Demek ki şurası da yüz on sekiz derece olacak. F C D açısının ölçüsü bakın şurası. F C D. F C D'de kimler var arkadaşlar? altmış iki ile elli iki var. O zaman altmış iki ile elli ikiyi toplarsak iki, iki daha dört, altı, beş daha on bir. Demek ki F C D açısı kaç dereceymiş? yüz on dört dereceymiş. A C E açısı bakın. A C E. A C E. A C E'de kim var arkadaşlar? altmış altı ile altmış iki var. O zaman altmış altı ile altmış ikiyi toplarsak da arkadaşlar altı, iki daha sekiz, altı, altı daha on iki. Demek ki burası da kaç derece olacak arkadaşlar? yüz yirmi sekiz derece olacak. Ne yaptık? Sadece şu an açı okuma yapıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Saatler verilmiş. Bakın burada neyden bahsediyor? Hani konuyu daha önce gören arkadaşlar evet ben bunu biliyorum dediğini duyar gibiyim. Yukarıdaki saatlerde akrep ve yelkovan arasındaki açıları inceleyelim. Bakın akrep ve saat onda şurası olmuş. Saat on iki, saat ikide burası olmuş. Saat dörtte burası olmuş. Saat sekizde de yine burası olmuş. Ne diyor bize? Saat iki ve saat onda akrep ile yelkovan arasındaki açıların aynı olduklarını görürüz. Aynı şekilde saat dört ile saat sekizde akrep ile yelkovan arasındaki açılar da aynı. İşte bu ölçüleri aynı olan açılara biz ne diyoruz biliyor musunuz? Şöyle şöyle kocaman yazayım arkadaşlar. Eş açılar diyoruz.
Yani ölçüsü aynı olan, ölçüsü birbirine eşit olan açılara biz ne diyoruz arkadaşlar? Eş açılar diyoruz. Peki bir kareli kağıtta bir açıya eş bir açıyı nasıl oluşturursunuz? Bir kareli kağıtta eş açıyı nasıl oluşturursunuz? Mesela bizim bir açı ölçerimiz olsaydı, bir pergelimiz olsaydı, özellikle açı ölçeri olsaydı koyardım ben oraya altmış derece, hemen bir tane daha altmış derece çizebilirdim. O kolay, onu göstermek istemedim ben. Neyi göstermek istiyorum? Bir kareli kağıt verilirse kareli kağıt üzerinde ben nasıl eş açı oluştururum? Onu yapacağız. Kareli kağıt üzerinde çizgilerin kesiştiği bir noktayı belirleyelim. Bu noktada hangi noktaymış arkadaşlar? A noktası. Şimdi bu A noktasından dört birim sağa, üç birim aşağıya giderek yeni bir nokta işaretleyelim ve bu noktada B noktası olsun. Zaten dört birim sağa, üç birim aşağı giderseniz şu noktada ne oldu arkadaşlar? B noktası oldu. Aslında şu ana kadar bize açıyı verdi. Yani kendisi oluşturdu buraya kadar. Bundan sonrasını biz devam ettiriyoruz. Demiş ki şimdi bu B noktasından dört birim sağa, üç birim yukarı gidelim. Ve yeni bir nokta işaretleyelim. Bu noktada D noktası olsun. Gidelim. Bak dört birim sağa, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Burası da D noktası olsun demiş. Olsun. Daha sonra da demiş ki bu D noktasından beş birim yukarı, iki birim sola. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki. O zaman şurası da ne oldu arkadaşlar? E noktası oldu. Son olarak B D doğru parçası ve D E doğru parçasını çizerek B D E açısını oluşturalım demiş. Oluşturalım. Bakın B ile D'yi birleştiriyoruz. E ile de neyi birleştiriyoruz? Bakın D'yi birleştiriyoruz. İşte diyor ki bu şekilde biz kareli kağıtta iki eş açıyı oluşturmuş olduk. Yani C A B açısı B D E açısına ne oldu arkadaşlar? Eş oldu. Şimdi açı çeşitlerimiz var arkadaşlar. Dar açı, dik açı değil. Bakın o önceki senelerde kaldı. Bu sefer başka açı çeşitlerimiz var. Yani orada tek bir açının kendi içinde çeşitleri vardı. Burada iki açı bir araya gelerek açı çeşitlerini oluşturuyor. Öyle söyleyeyim ben size. Birer kolu ve köşeleri ortak, iç bölgeleri birbirinden tamamen farklı açılara komşu açılar deriz arkadaşlar. Birer tane kolu ortak. Mesela burada A, B, C ve C B D açılarında şu B C ışınının ortak olduğunu görüyoruz. Buna ne diyoruz? Ortak kol diyoruz. İşte iki tane açının birer tane kolu ortak olursa biz bu açılara ne diyoruz? Komşu açılar diyoruz. A, B, C açısıyla C, B, D açısı komşu açılardır arkadaşlar.
Ölçüleri toplam, bakın artık iki tane açının birbirine göre durumlarından yola çıkarak açı çeşitlerini oluşturuyoruz. Bunu zaten söyledik az önce. Bir daha hatırlatmış olalım. Ölçülerinin toplamı doksan derece olan iki açıya biz tümler açı diyoruz arkadaşlar. Tümler açı. Bakın A B C açısında yirmi beş derece vermiş. D E F açısında altmış beş derece vermiş. Peki ben bu iki açıyı topladığımda topladığımda doksan yapıyor mu? Yapıyor. O zaman bunlar tümler açı. Bak altta başka bir soru da sormuş hemen. Demiş ki elli yedi derecelik bir açının tümler açısının ölçüsünü bulalım. Toplamları doksan derece olan iki açı tümler açıdır. O halde ben elli yedi açısıyla o ikinci açıyı bilmiyorum. Ona da kutucuk demiş. elli yedi ile kutucuğu topladığımda kaç yapması gerekiyor arkadaşlar? doksan yapması gerekiyor. İşte o zaman ben kutucuğu da bulabilmem için hani bunlar toplanan diye düşünürsek toplamdan toplananı çıkartmam gerekiyor. E doksandan da elli yedi çıkarırsam buraya kaç kalır arkadaşlar? otuz üç derece. Demek ki elli yedi derecenin tümleri kaç derece? otuz üç derece. Hem komşu hem de tümlerse, yani komşu hem komşu olacak hem birer kolu ortak olacak hem de açıların ölçüleri toplamı doksan derece olacak. olacak. Bu açılarda biz ne diyoruz arkadaşlar? Komşu tümler açılar diyoruz. Komşu tümler açılar diyoruz. Şeklimize baktığımız zaman arkadaşlar A B D açısı otuz derece olmuş. D B C açısı altmış derece olmuş. E topladığım zaman doksan derece yapmaz mı? Yapar. O zaman A B C ile A B D ile D B C açıları nasıl açılardır arkadaşlar? Komşu tümler açılardır. Hemen bir örnek vermiş. Bakın hemen peşinden bir örnek vermiş bize. Komşu tümler iki açıdan biri diğerinin iki katı olduğuna göre büyük açının kaç derece olduğunu bulalım. Kat, aslında biz kat sorularını farklı farklı şekilde çözmüştük. Farklı farklı hikayelerde çözmüştük. Ama açı içinde ilk defa çözüyoruz arkadaşlar. Ama mantık aynı mantık. Yine birine bir kat diyeceğiz. Diğerine iki kat mı üç kat mı onu vereceğiz. Şimdi ne demiş burada? Küçük açıya bir kat diyelim. O zaman büyük açı iki kat olur. E o zaman bir katla iki katı toplarsam toplam kaç kat yapar arkadaşlar? Üç kat yapar. Peki bu bunlar komşu tümler olduğuna göre bunların toplamı doksan derece yapmak zorunda değil mi? Evet. Demek ki üç kat neye eşit arkadaşlar? doksan dereceye eşit. O zaman ben bir katı bulmak için ne yapmam lazım arkadaşlar? doksanı üçe bölmem lazım. Bak, bir katı bulabilmem için doksanı üçe bölmem lazım. E doksanı da üçe bölersem arkadaşlar buradan kaç çıkar? otuz çıkar. Demek ki bir kat kaç dereceymiş? otuz dereceymiş. E iki kat kaç derece? O zaman otuzla da ikiyi çarparsam buradan iki kat kaç derece olur arkadaşlar? altmış derece olur. Kat. Ta ilk dönem çözdüğümüz şeyler vardı. Hatırlıyor musun? Doğal sayı problemleri vardı. Orada da biri diğerinin üç katı falan diyorduk. Orada da yine kat ilişkisini kullanıyorduk. Oradaki problemlerde kullandığımız o kat olayını aldık. Açı problemlerinde de kullanıyoruz arkadaşlar.
Ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan iki açıya bütünler açı denir arkadaşlar. Bakın tümler, bütünler. Bunu şöyle de kodlayabilirsiniz kafanızda. Tümler altı harfli, daha az harfli. Bütünler daha çok harf değil mi? Hani kaç yapıyor? beş sekiz harfli yapıyor. Tümler az olan doksan derece, bütünler çok olan yüz seksen derece diye kafanızda da böyle minik bir kodlama da yapabilirsiniz arkadaşlar. E o zaman bunlar bütünler açılarsa demek ki A B C kırk derece. E D E F de yüz kırk derece. Topladığımda yüz seksen yapıyor mu? Yapıyor. O zaman bunlar ne oluyor arkadaşlar? Bütünler açılar oluyor. Hemen bir tane de bakın örnek vermiş altta. otuz dokuz derecelik bir açının bütünler açısının ölçüsünü bulalım demiş. O zaman toplamları yüz seksen derece olduğuna göre arkadaşlar bu otuz dokuz ile kutucuk, bilmiyorum ikinci açının kaç olduğunu. Topladığım zaman kaç yapmak zorunda? yüz seksen yapmak zorunda. E o zaman ben kutucuğu bulmak için ne yapmam lazım? yüz seksenden otuz dokuzu çıkartmam lazım. yüz seksenden de otuz dokuzu çıkarırsam burası ne olacaktır arkadaşlar? yüz kırk bir derece olacaktır. Bak tümler, komşu tümler. Bütünler, o zaman sıra neydi? Anladınız galiba. Komşu bütünlerde arkadaşlar. Yani bir açı hem yani iki açı hem komşu hem de bir de üstüne üstlük ölçüleri toplamı yüz seksen derece ise arkadaşlar biz bu açılara ne diyoruz arkadaşlar? Komşu bütünler açılar diyoruz. Komşu bütünler açılar diyoruz. Örneğin A O C açısı ile C O B komşu açılardır. Neden? O C kolu ortak koldur arkadaşlar. Bu bir. Aynı zamanda A O C açısının toplamı ile C O B açısının toplamı da yüz seksen olduğundan A O C açısı ile C O B açısı nasıl açılardır arkadaşlar? Komşu bütünler açılardır. Hemen örnek. Komşu bütünler iki açıdan biri diğerinin üç katı olduğuna göre büyük açının kaç derece olduğunu bulalım. O zaman küçük açıya yine bir kat diyoruz. O zaman büyük açı üç kat olur. E bir katla üç katı toplarsam toplam kaç kat oldu? dört kat. E bunlar bütünler olduğu için dört kat bu sefer doksana değil kaça eşit olacak arkadaşlar? yüz seksene eşit olacak. E bir katı bulmak için ben bu sefer ne yapacağım? yüz sekseni kaça böleceğim? dörde böleceğim. dörde böleceğim. E o zaman yüz sekseni de dörde bölersek arkadaşlar buradan kaç çıkar? kırk beş. Demek ki bir kat kaça eşitmiş arkadaşlar? kırk beş dereceye eşitmiş. E bana üç katı soruyor. E bir kat kırk beşti. E kırk beşte de üçü çarparsam arkadaşlar buradan burası kaç derece olur? yüz otuz beş derece olur. Tümler, komşu tümler. Bütünler, komşu bütünler. Tümlerin ölçüleri toplamı doksan derece, bütünlerin ölçüleri toplamı yüz seksen derece.
Ve son açı çeşidimiz arkadaşlar. Yine iki açının kullanıldığı açı çeşidi. Bakın tek açıdan bahsetmiyorum. O zaman dar dik geniş derdik. Konuyu bitirdik. Ondan bahsetmiyoruz. İki tane açının bir araya gelerek oluşturduğu açı çeşitlerini inceliyoruz biz. Kesişen iki doğrudan oluşan açılardan zıt yönlere bakan açılara ters açılar deriz arkadaşlar. Ters açılar. Yönleri zıt. Makas mesela. Hani evde örnek aramak isterseniz makas. Ters açılar çok güzel bir örnektir arkadaşlar. A ile C açısı, B ile de D açısı ters açılardır. Ve ters açıların da ölçüleri birbirine eşittir arkadaşlar. yedinci sınıfta bir de bunun devamı var, haberiniz olsun. Yani açılar altıncı sınıfta bitmiyor. yedinci sınıfta da devamı var, haberiniz olsun. Şimdi ne dedik? A ile C, B ile D, D ne dedik? Ters açılardır dedik. Hemen örnek vermiş bize. Yandaki verilen şekilde A O B açısının ölçüsünü, B O C açısının ölçüsünü ve D O C açısının ölçüsünü bulalım demiş arkadaşlar. Şimdi bir kere, bir kere A O D açısı ile B O C açıları ters açılar olduğundan ölçüler birbirine eşittir. Demek ki şurası da yine ne olacak? yirmi dokuz derece olacak. A O D açısı ile D O C açısı da bütünler açıdır. Bakın A O D açısıyla D O C açısı bütünler açılardır. Hatta komşu bütünler açılardır arkadaşlar. E, bütünler açı olduğuna göre ölçüler toplamı da ne olacaktır? yüz seksen derece olacaktır. Bakın A O D açısıyla D O C açısının toplamı yüz seksen derece olacaktır. D O C açısını bilmiyorum ama A O D'nin yirmi dokuz derece olduğunu biliyorum. Ve bunları topladığımda da kaç yapmak zorunda? yüz seksen yapmak zorunda. E o zaman D O C açısının ölçüsünü bulmak için yüz seksenden yirmi dokuzu çıkartmam gerekmiyor mu arkadaşlar? Evet. E çıkardığım zaman da kaç kaldı? yüz elli bir derece. Demek ki D O C açısı kaç dereceymiş? yüz elli bir dereceymiş. Hemen yazalım. Yani şurası yüz elli bir dereceymiş. Peki D O C açısıyla da A O B açısı ters açı olduğuna göre e burası yüz elli bir ise A O B açısı da yine yüz elli bir derece olmayacak mıdır arkadaşlar? Olacaktır. Çünkü yukarıda bize ne dedi? E, ters açıların ölçüleri birbirine eşittir dedi arkadaşlar. Bakın. D O C açısı yüz elli bir derece. A O B açısı yüz elli bir derece. B O C açısı da yirmi dokuz derece oldu. Biz o zaman ne yaptık sevgili arkadaşlar sizlerle? Açı çeşitlerini özellikle vurguladık. Açı çeşitlerinden bahsettik. E, komşu açılar, bütünler, tümler ve ters açılardan bahsettik ve onlarla ilgili de beraber soru çözdük arkadaşlar. E, bu dersimiz bu kadar. E, biz bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.